Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yabancı YouTuber'lar. Evet arkadaşlar, Avrupa, Asya ve diğer kıtalardaki YouTuber'lar ne yapıyor? Hesapları ne alemde? Hem YouTube kanalları hakkında bilgi vereceğim hem de hesaplarını I D üzerinden inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu tarz bir video zaten daha önce çekmiştim ama bir buçuk iki yıl oluyor. Şu anda ne alemdeler, YouTube'a devam ediyorlar mı? Hesapları ne kadar gelişti? Bugün hep beraber inceleyeceğiz. İlginizi çekeceğini düşündüm. Ben söylerken bile ilgimi çekti yani. Şu anda hemen incelemek istiyorum. İlk I D'mizle hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk YouTuber'ımız B N L. Kendisinin YouTube'da sekiz milyon abonesi var. En son bugün baktım kanalına sekiz gün önce de video atmış, aktif arkadaşlar. Görüyorsunuz ki hesabı da aktif. En son on beş saat önce girilmiş. Şöyle bir bakalım hesabı nasıl. Hesabı arkadaşlar V rozeti olan bir hesap. İçerik üreticisi kendisi. Demek ki bu da partner tabii ki. Hesabını en son incelediğimde seksen iki leveldi. seksen beş level olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz oraya da B N L T V yazmış. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Boya paslar ne alemde? Hepsi açık. Levelleri de yüksek gayet. Yine baktığımızda arkadaşlar alevli biletlerinde tamamı sapsarı. seksen beş levellik iki yüz yirmi iki K like'ı var. Like sayısı çok yüksek arkadaşlar. Arap bir YouTuber diye biliyorum. Şöyle de hemen ben de bir like'ımı da atayım arkadaşlar. Like'ımızı da attık. Bir de arkadaşlar şöyle bir K D'sine de bakmak istiyorum. Değil mi? Ne yapıyor, ne ediyor falan. Ekip çarpışması diyelim. Bu sezonda E Ç dereceli gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle bir kariyere bakalım. Kariyere baktığımızda K D'si iki nokta kırk dört. Kafadan vuruş oranı ise elli altı nokta altmış altı. Yani, yani güzel güzel ortalama bir K D. Kafa vuruş oranı gayet iyi. Şöyle bir bakayım burada genel kariyerde nasıl durumu. Evet arkadaşlar, otuz dokuz bin iki yüz elli bir maçta yüz kırk altı bin küsurat işte vurmuş. Onun dışında da böyle kariyer arkadaşlar. Evet, geçelim hemen ikinci YouTuber'ımıza. Evet arkadaşlar, ikinci YouTuber'ımız Rock F F. Bu da yine arkadaşlar dünyaca ünlü bir YouTuber. YouTube'da on nokta dört milyon abonesi var şu anda. Bu da en son sekiz gün önce video atmış arkadaşlar. Halen daha video atmaya devam ediyor. Bakalım hesabı ne alemde. Şimdi arkadaşlar Rock F F'in birden fazla hesabı var. Ben bu hesabını biliyorum arkadaşlar. yüz yedi K zaten like'ı var arkadaşlar. Like'ının ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Burada da onun hesabı olduğu anlaşılıyor. Fakat en son otuz gün önce girilmiş. Herhalde şu anda başka bir hesapla yine YouTube'a video atmaya devam ediyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar hesabına. Yine full sarı ama yani şöyle bir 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 gidilmiş. Burası biraz tuhaf arkadaşlar. Yani bu hesabı şu anda kullanmıyor olabilir. Kendisinin dediğim gibi arkadaşlar on nokta dört milyon abonesi var YouTube'da. Yine Rock F F olarak siz de bulabilirsiniz YouTube'da. Yine en son sekiz gün önce YouTube'a video atmış. Evet, bu hesabında bir K D'sine bakalım. Ekip çarpışmasında K D'si ne alemdeymiş. Şöyle bir bakalım abi.
Şöyle bir E Ç kariyer yapalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi B N L'den daha iyi istatistikleri. dört nokta yetmiş dört K D oranı ve elli sekiz nokta seksen yedi de kafadan vuruş oranı var arkadaşlar. Evet, şöyle bir genel B R'ye de bir bakalım değil mi? Burada B R kariyeri nedir? Yani altı bin altı yüz maç, otuz iki bin. Yani bu hesapta fazla B R oynanmamış arkadaşlar. Zaten level olarak da yetmiş dörtte. Bu hesabındaki bilgiler arkadaşlar bu şekilde. Hemen geçelim üçüncü YouTuber'ımıza. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız M sekiz N. Kendisini YouTube'da M sekiz N olarak da görebilirsiniz. Kendisinin şu anda aktif altı nokta sekiz milyon abonesi var YouTube'da. En son videoyu da iki gün önce atmış arkadaşlar. Yine kendisi aktif bir şekilde YouTube'a da devam ediyor arkadaşlar. Bakalım hesabı ne alemde. Şöyle en son iki gün önce girilmiş arkadaşlar. Şöyle bir profiline bakalım. Evet, YouTube M sekiz N yazıyor zaten. yüz on iki K bir like'ı var arkadaşlar. Şöyle biz de bir like atalım. seksen iki levellik bir hesap. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burası ne alemde? Evet, burada alevli biletler arkadaşlar. Sadece bir tanesi açılmamış. Yine burada boya faslında da bir tane kaçamak var arkadaşlar. Açılmayan. Evet arkadaşlar, M sekiz N'nin hesabı da bu şekilde. Kendisini Arap YouTuber diye biliyorum arkadaşlar. Oldukça da popüler. Yani tanımayan da yoktur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım K D'si ne alemde. Şöyle bir E Ç kariyer diyoruz arkadaşlar. K D'si bir nokta doksan üç arkadaşlar. E Ç'de kafadan vuruş oranı ise elli yedi nokta doksan iki arkadaşlar. K D'si biraz bir tık düşük arkadaşlar. Şöyle buraya baktığımızda B R ne alemde? B R'de böyle arkadaşlar. yirmi beş bin yedi yüz doksan altı maç, yetmiş sekiz bin kaklama takımlı da. Evet arkadaşlar, kariyerde bu şekilde. Şimdi hemen çıkalım ve bir sonraki YouTuber'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız Vincenzo. Ben Vincenzo diyorum, Vincenzo diyen var arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit isimlendiriyorlar. Vincenzo benim ağzıma daha iyi hoş geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu hesabı incelemeden önce arkadaşlar sizlere kısadan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp G G Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. I D üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz yüz on elmastan başlayarak arkadaşlar iki yüz on, üç yüz kırk bir diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki üç çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. En son hesabı arkadaşlar on saat önce girilmiş. YouTube'da Vincenzo olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Vincenzo yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Kendisinin altı nokta seksen sekiz milyon abonesi var arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımda en son dokuz gün önce video atmış arkadaşlar. Hemen böyle bir bakalım. En son Overpower birliğindeydi. Şu anda hesabı böyle birliksiz duruyor. Gördüğünüz gibi yine arkadaşlar doksan bir bin dokuz yüz on üç like'ı var arkadaşlar. yetmiş dokuz levellik bir hesap. Şöyle bir bakalım. Yine alevli biletler full sarı arkadaşlar. Bir tane açılmamış. Yine burada da kaçamak var. Boya paslar da bu şekilde. Yine Vincenzo'nun da hesabı böyle arkadaşlar. Hemen bir K D'sine bakalım. Bakalım K D'sine alemde. E Ç kariyer diyelim arkadaşlar. iki nokta kırk sekiz K D oranı. Yine elli altı nokta kırk birde kafadan vuruş oranı var. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız White dört yüz kırk dört. Yine popüler bir YouTuber arkadaşlar. Hesabına bir bakalım ne alemde. Şu andaki hesabı arkadaşlar otuz gün önce girilmiş. altmış beş levellik bir hesap arkadaşlar. Kendisi biraz ara verdi arkadaşlar maalesef YouTube'a. Üzücü arkadaşlar, altı nokta otuz yedi milyon abonesi var arkadaşlar. E, ve en son bir yıl önce video atılmış kanalına. Yani hesabı da en son otuz gün önce girilmiş, altmış beş levelde kalmış bir hesap arkadaşlar. Kendisi YouTube'a ara vermiş veya bırakmış olabilir. Oyunu da bırakmış olabilir. Şöyle baktığımızda bakın like'ı ne kadar yüksek. doksan iki K'lık bir like'ı var. Yine biz de like atalım. Profiline herkes bakmış, like atmış ama kendisi maalesef ki maalesef oyunu bırakmış ve YouTube'u da bırakmış durumda. Alevli biletlere baktığımızda tek tük açılmamış ama alevli biletler gördüğünüz gibi hiç açılmamış bile, maalesef hesabı bırakmış gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir K D'sine bakalım. K D'si ne alemde? Şöyle bir hemen kariyer diyelim arkadaşlar. Evet, burada üç nokta beş K D oranı var. Evet, kafadan vuruş oranına baktığımızda ise şu ana kadar baktığımız hesaplardaki en yüksek arkadaşlar yetmiş yedi nokta otuz kafadan vuruş oranı var. Çok yüksek. Gerçekten gayet iyi. Şöyle bir genel B R kariyere de bakalım. Evet, burada da yine burası da bu şekilde. Evet ve geçelim bir sonraki YouTuber'ımıza. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız da Cybulus. Cybulus da yine arkadaşlar YouTube'da iki nokta elli bir milyon abonesi var. Yine bunun da milyon abonesi var. Ve bu da arkadaşlar en son iki yıl önce video atmış. Yani bir yıl önce de bir tane atmış ama değişik bir video atmış.
Yani YouTube'u bırakmış gibi duruyor. Oyun hesabına da en son otuz gün önce girilmiş. Kim bilir en son ne zaman girdi. Bu arkadaşımız da maalesef bırakmış gibi duruyor arkadaşlar. Hesabına baktığımızda yine otuz dört bin bir like'ı var. Biz de bir, bir like atalım arkadaşlar. Yine buraya baktığımızda Alevi biletler tek tük açılmamış var. Yine tabii ki boya pastada eksikler var arkadaşlar. Oyuna ara vermiş gibi duruyor. Şöyle bir ekip çarpışmasına bakalım ve E Ç kariyerine bakalım. Yine bir nokta seksen bir K D oranı, kafadan vuruş oranı ise yine çok yüksek yetmiş üç nokta altmış altı. Evet arkadaşlar, hemen geçelim bir sonraki YouTuber'ımıza. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız ise yine YouTube'da milyon abonesi olan bir YouTuber arkadaşlar. Born iki Kill diye YouTube'da bulabilirsiniz. dokuz nokta altmış sekiz milyon abonesi var. En son bir ay önce video atmış. Şöyle bir bakalım, V rozeti olan bir hesap arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen bir on iki saat önce de giriş yapmış. Bu hesap aktifmiş arkadaşlar. yetmiş altı levellik bir hesap. yüz otuz üç K bir like'ı var. Biz de bir like atalım. Şöyle bir bakalım alevli biletlere. Alevli biletler yine tek tük açılmamış var. Boya paslarda da yine birçok kaçamak var. Açılmamış olanlar var. Hemen şöyle bir bakalım E Ç kariyerine. Burada K D oranı nasılmış? Evet. Hemen şöyle E Ç kariyer diyoruz arkadaşlar. dört nokta otuz dört K D oranı, kafadan vuruş oranı diğerlerine göre bir tık düşük. kırk iki nokta doksan altı. Evet arkadaşlar, bu YouTuber'ımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Nasıl, beğendiniz mi? Vallahi arkadaşlar durum biraz üzücü. Birçoğu video atmıyor. Atanlar da çok nadir atıyor arkadaşlar. Ama içerisinde en büyük olanlar biraz aktif arkadaşlar şu ara. O beni sevindirdi. Bu tarz videoların devamı için videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bir sonraki videoda kanalını ve hesabını incelememi istediğiniz bir YouTuber varsa burada yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.